Merhaba değerli öğrenciler. Bugün karşınızda soru çözümü veya konu anlatımı olarak bulunmuyorum. Bugün karşınızda sizlere meydan okuyarak bulunuyorum. Hocam neye meydan okuyorsunuz diye soracak olursanız. Arkadaşlar biliyorsunuz malumunuz son günlerde evde kalmamız bizim için, sağlığımız için, geleceğimiz için, ülkemizde yaşayan vatandaşlarımız için en doğrusu bu. Bu yüzden bu evdeki süreci de daha sağlıklı yapmak için ders çalışmak dışında, hayat tabii ki de derslerden ibaret değil, kendimizi geliştirmemiz de gerekiyor. Mutlaka ders çalışıyoruz ve aynı zamanda mutlaka kitap okumamız gerekiyor kendimizi geliştirmek için. Bu yüzden şöyle bir şeyi, bu süreci fırsata çevirme amacıyla hepinize meydan okuyorum. Şu şekilde meydan okuyorum. Ben de dahil hepimiz kitaplar okuyoruz. Ben zaten düzenli okuyorum. Herkes bugün ayın 23'ü, 23 Mart pazartesiden itibaren başlıyor. 27 Mart Cuma akşamı saat 8'e kadar herkes elindeki kitabı veya başladığı kitabı bitiriyor. Ben de Geleceği Yönetmek diye çok sevdiğim bir yazar, hepinize tavsiye ederim. Ahmet Şerif İzgören üzerinden kitabımı okuyacağım. Hepimiz şunu yapmaktayız. Buradaki meydan okuma şu şekilde. Eğer ben bu kitabı Cuma akşam saat 8'e kadar bitiremezsem, dürüstçe söylüyorum, bu videoyu beğenen herkese kitap hediye edeceğim. Ve yine bitmiyor. Şu şekilde bir meydan okuma var. Bu kitapta, bu kitapları bitirip, kendi okuduğu kitabı kastediyorum, bitirdikten sonra Cuma akşam saat 8'e kadar bitirip yorum kısmına, videoyu beğenip yorum kısmına atan arkadaşlara da okuduğu kitabı atan arkadaşlarla iletişime geçeceğim. Bunlar arasından rastgele seçtiğim öğrencilerden birine kendime ait içerisinden benim seçeceğim veya onun beğeneceği hangi kitapsa bir tanesini hediye etmek istiyorum. Dediğim gibi videoyu beğenecek, yorum kısmına okuduğu kitabı dürüstçe yazacak. Ben çekiliş sonucunda böyle bir çekiliş yapmak istiyorum. Bunun sonucunda işte seçtiğim kişiyle iletişim kuracağım. Kitapla alakalı bilgi edinmek istiyorum. Yani bunu teyit etmek istiyorum gerçekten okuyup okumadığını. Aynı zamanda bu arada Instagram hesabından da takip ediyorsunuz. Ondan sonra size kitap hediye ediyorum. Birlikte bu süreci avantaja çevirelim. Bol bol kitap okuyalım sizlerle. Kendimizi, ufkumuzu, bakış açımızı daha da ilerilere taşıyalım arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki de farklı hobilerde edinmenizi yine tavsiye ediyorum. Geçtiğim videoda söylediğim gibi puzzle yapmak gibi, sudoku çözmek gibi, bulmaca çözmek gibi kendinize böyle yapabileceğiniz el açısından, zihin açısından daha farklı şeyler mutlaka geliştiriyorsunuz. Bunu fırsata çeviriyoruz. Atalarımızın dediği gibi hiçbir şekilde boş durmuyoruz. Boş seveni ne Allah ne de kul sevmezmiş. Anlaştık mı yavrularım? Şimdi dediğimi yapıyorsunuz. Bolca güzelce kitap okuyorsunuz. Kitapları bitiriyorsunuz. Bitirdiğiniz kitapları videonun altına atıyorsunuz. Ben de birinize bu kitaptan istediğiniz benim kendime ait kütüphanem kitaplarından birini size hediye ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol bol videolarımızı izlemeyi, konu tekrarı yapmayı unutmayın. Bakın bahar ayındayız. Dışarıyı da Yeni ülkemize gelen, göç eden, bu mevsimden dolayı bölgemize göç eden kuşları takip edin. Ağaçların ne kadar günden güne yeşerdiğini, etrafın ne kadar daha da farklılaştığını hissedin. Bunu gözlemlemeye vakit buluyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.